Evet, işte karşınızda dört yıllık evli Tuğçe Gelin'in maviler içerisindeki spor salonu. Koltuk takımında saks mavisi ve griyi birleştiren gelinimiz orta sehpa olarak gümüş ayaklı modern bir model tercih etmiş. Alçak tavanlı evin salonunda sarkıt bir model kullanamayacağından hemen hemen tavana sıfır siyah metal bir avize tercih etmiş gelinimiz. Televizyonun arkasındaki duvarı da iddialı bir maviye boyayan Tuğçe Gelin ayna detaylı bir televizyon sehpası kullanmış. Bakalım gelinlerimiz bu spor salon hakkında ne düşünüyorlar?
Ben başlayabilir miyim efendim?
Evet Rabia'cığım, senle başlayalım.
Şurada bir çıtalama görüyorum ama böyle içi çok boş kalmış. Bir ayna, bir şey, yani bir şey istiyor orası. Boş kalmış. Ve şu yaprak detaylarında çok mana bulamadım. Salona çok uyduramadım. Ama şurası bir boş kalmış bence. Yani bir şey istiyor.
Evet.
Burası sonradan yapıldı. Ben çok istiyordum evlendiğim dönemde.
Hı hı.
Yapamadık. Sonra e, doğumda yapmak istedim. Doğumdan önce boyadım tekrardan evi ikinci kez.
Peki çok özür diliyorum. Burası kira mı sizin eviniz mi?
Kira.
Anladım, tamam, kira. Çünkü çok iddialı renkler var.
E, evet.
Değil mi? Duvar boyaları.
Ama Aslanım biz girdiğimizde de zaten iki renkti. Sadece mavinin tonu farklıydı.
Ne renk?
Böyle griye dönük.
Ha.
Gri'nin de biraz daha açık tonuydu. Ben o yüzden.
Mavi sizin tercihiniz yani.
Evet, benim tercihim.
Evet.
Çok boğmuş bence mavi. Duvarlar farklı renk olsa.
Bir dakika çıtalara geç.
Çıtaları anlatıyordu.
Aslanım.
Onu dinleyelim.
Çıtalara başladık, süslemeye başladım.
Tamam güzelim.
Sonrasında bizim bu ev değiştirme olayımız olduğu için ben her şeyi bıraktım evle yenilemekle alakalı.
Hı.
O yüzden hiçbir şey almadım aksesuar. Yeni eve çıkacağım, belki uymaz eşyalarımı.
Ne zaman çıkacağım?
yedinci ayda çıkmamız gerekiyor.
Hadi bakalım.
Şimdi mahkeme sürecimiz falan olacak.
Hmm, ay canım. Ama buraya hani bir şey düşünebilir miydin?
İşte o süreçten sonra her şeyi bıraktım. Hiçbir şeyle ilgilenmiyorum evle alakalı.
Anladım.
Bıraktığın belli oluyor zaten.
Yani bu arada beni susturmanı hiç doğru bulmadım. Pardon deyip e, lafını bölüyorum deyip devam edebilirdin. E, çünkü ben hani orayı bitirdiğimizi ve duvarlara geçtiğimizi sandım. Bu şekilde e, uyarı yapman hiç hoş olmadı bu arada. Açık açık söylemek isterim.
Ama ben de söyledim işte hani.
Hani pardon lafını bölüyorum ama hani şuraya devam edeyim diyebilirdin. Bu şekilde bölmen biraz hoş olmadı.
Doğru söylüyorsunuz. Türkçe eğitmenliği yapıyorsunuz herhalde.
Yok, yapmıyorum ama öğrenmek isterseniz yardımcı olabilirim. E, salonda beni susturdu. Orada bir şey demek istemedim fakat e, o şekilde kibar bir şekilde yapmasını beklerdim. Hiç nazik bir hareket değildi.
Eşyaların koyu, duvarlar koyu. Yani her şey çok koyu, böyle bir bunaltıcı. Bir de gelin evine değil de sanki bir bekarın evine giriş yapmış gibi hissediyorum.
Katılıyorum.
Ada mutfak, gitar orada.
Evet.
Yani
Masa yok. Misafir masası ben söylüyorum.
yani dediğim gibi bekar evine gelmiş gibi hissettim kendimi.
Dur kızlar sakin olun. Tek tek cevap vereceğim. Vallahi cevap vereceğim. Birincisi şöyle, ben eşimle her şeyi severek, beğenerek yaptım. Rengi, eşyalar, her şeyi severek. Rengini de aynı şekilde ikimiz tercih ettik. Bizi hiç karartmıyor çünkü akşam yediye sekize kadar burası güneş gören bir ev. Bizim için hiç problem yok koyu renk. Seviyorum. Eşim de aynı şekilde. Ee, bu Amerikan mutfak masası da evde vardı. Zaten onu beğenerek bu eve geçtik.
Aslında çok güzel bir masa, evet.
Evet, çocuk odamda yemek masam vardı, yemek odam vardı çok şık. Ama çocuk çocuğum benim için daha değerli olduğu için orayı dağıttım. Bu masa şu anlık bize yettiği için e, ayrı bir eve geçtiğimde kayınvalidemden masamı alıp Güzel bir yemek odası yapmayı düşünüyorum.
Orayı çocuk odası yaptın. Mantıklı.
Peki sende bir kafa karışıklığı var sanki. Bir sürü tarzı bir arada evde yaşatmak istemişsin ama mesela şöyle bir şey yapabilirdin aslında.
Evet, seviyorum.
Burası tek oda gibi düşün. Amerikan mutfak olduğu için. Burayı tek bir tarzda yapıp yatak odanda istediğiniz birinizin tarzını yapabilirdin. Çünkü burada bir bütünlük yok. Mesela burada parlak bir masa var. Orada bir saat var.
Sehpa demek istiyorsun masa derken.
Evet, sehpa.
Orta sehpa, evet.
E, orada bir e, saat var ama saat çok spor.
Saat.
Hani hiçbir buradaki bir tarzla hiçbir alakası yok.
Bence şöyle, bence eşyalarım hiç klasik değil, gayet de spor. Dediğim gibi komple bir mağazadan aldım bütün eşyalarımı. Yemek odam, yatak odam, salonum. O yüzden gönül rahatlıkla kullanıyorum. Eğer oldu da kendi evime geçersem daha farklı eşyalar alırım.
Daha yatak odasını görmedik. Göreceğiz hayatım.
Spor diyorsun. Salon spor. Evet spor. O perdelerine bağladığın yer taşlı falan bir şey var orada. Sen mi koydun onu yoksa o hiç spor bir şey değil.
Onu ben evet bilerek öyle yaptırdım.
Evet.
Evet spor değil ama pencerem çok küçük olduğu için buraları düz bir şekilde aşağı indirdim. Ev çok karanlık oluyor. Onu denedim.
Yok başka bir şey koyabilirdin yani. Spor bir şey koyabilirdin.
Ha, olabilir evet aynen.
O çok spor bir şey değil yani.
Bu
Evet olabilir.
Hiç koymasaydın onları.
sporluktan kastımız ne?
Çok karanlık oluyor aslanım indirdiğim zaman.
Hayır, hiç koymasaydın. Fon koymasaydın.
Hoşuma gidiyordu. Bu şekilde yaptım.
Hmm, anladım.
Bir de yeni gelinsiniz ya aslanım. Her şey olsun evin içinde.
Yeni gelin demek fon demek mi sence?
Her şey olsun. Annenizin evinde görmediğiniz şeyleri kendi evimde olsun.
Doğru.
Eşimle aynı şeyleri yaşayayım.
Hadi. Haklısın.
O yüzden her şey dolu dolu istedim.
Olabilir. Evet, kaça aldın bu e, fon ve tülü?
Fon ve tülüm üç bin lira falandı.
üç bin T L. Evet canım.
Yani gold bir e, şey var orada, dekoratif var ama evde gold'la ilgili hiçbir şey göremedim doğru düzgün açıkçası.
Gümüş ağırlıklı bir ev.
Evet. E, aynı zamanda avize örümcek bacakları gibi duruyor baktığında, hani böyle salkım
Hmm.
Evet, örümceği seviyoruz o yüzden o.
salkım.
Oda takımının fiyatını koltukları soralım.
Koltukları.
Evet.
Koltuk takımımda on beş bin lira falandı.
Halınız ne kadardı bu arada?
Bu biraz pahalıydı. iki bin lira falan olması lazım sadece tek.
iki bin T L pahalı bir rakam değil bence.
dört sene önce için bence pahalı.
Yani biraz fazla gibi sanki ama.
dört metrekare. Yani şurada da bir halı var mıydı?
Yok, orayı ben bilerek boş bıraktım aslanım.
Ha. Sizce oraya böyle bir şey atılsa nasıl durur sizce?
Aynı model olabilirdi, aynı modelin bir.
Ya da halısı daha büyük olsa biraz daha yer kaplar.
Evet, halı büyük olsa
Bir şey soracağım.
altı
belki biraz
O
metrekare kaldırır.
daha iyi.
üniten e, şömineli mi?
Yok, hayır aslanım.
Değil. Ayna mı orası?
Ayna, evet.
Peki lambader ne kadar hayatım şu siyah?
Lambader de çok ucuzdu ya. iki yüz iki yüz elli liraydı.
Hı hı. Avizen?
Avizem de dört yüz.
Peki eklemek istediğiniz bir şey var mı hanımlar?
Gitar orada ne alaka onu da çok salonun ortasında anlamadım.
E, gitar ben.
Gitar. Kim çalıyor?
Ama çalmıyorum. Şu an çalmıyorum aslanım.
Wow. Ee?
Şöyle, ben çok istedim böyle bir ergenliğimde bir enstrümanım olsun falan.
Hı hı.
Zar zor annemden izin alıp gidiyordum. Böyle şöyle iki ay falan bir kurs aldım.
Ha.
Sonrasında hatıra kalsın diye evime getirdim. Normalde çatı katında öyle sürünüyordu.
Keşke ergenliğinde bıraksaydın salonuna böyle baş tacı yapmasaydın.
Hatıra saklıyorum. Sen de ergenliğinde öyle enstrümanlar çalsaydın da belki şu an iyi olurdu.
Yo çaldım ama orada bıraktım yani. Hani salonun ortasına koymadım çaldım.
Ne var ki salonun ortasında?
Ya da onun bir tablosunu falan
Sanatçılar da koyuyor.
Sanatçılar.
yaptırabilirdin.
Gitarın tablosu falan daha hoş dururdu.
Yok, bence
Evine uygun renkte.
Yani çocuk odasında falan belki tercih edebilirsin ama salonda ben çok...
çocuğum birazcık hani müzikle aşina olsun, içine girsin diye onu tutuyorum.
Yani.
Gelip gidip tıt tıt yapıyor ona.
Müzik aleti çalması e, ve sempati duyması çok güzel.
Evet.
Zaten burası da oğlanın odası hemen.
Evet, evet.
Ee, çok güzel bir kapı süsü var. Sen mi yaptın, hazır mı?
Hazır aldım. Işıklı oda.
Güzel ama. Ay canım, ne kadardı oğlan?
Bir buçuk yaşında.
Bir buçuk yaşında. Ay canım. Dedi ki çok özledim dedi.
Allah bağışlasın.
Bir saat önce falan göndermiş teyzesine.
Evet.
Evet.
Çok güzel gerçekten. Evet hanımlar, bence mutfağı yorumlayalım isterim ben burada.
Evet.
Olur.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız.
Buyurunuz gelinler mutfağı yorumluyorlar. Buyurun lütfen.
Tuğçe'nin salonun kafası çok karışık. Her telden çalıyor. Bir taraf spor, bir taraf klasik bir şeyler var. Gold var, saçma sapan gümüşler her yerde, siyahlar, lacivertler. Her renk gördük salonda. Tuğçe'nin kafası çok karışmış.
Yok, ben çok seviyorum evimi. Gerçekten çok mutluyum. Görmekle alakalı bir şey.